Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Herkes de bana bakıyor. Çekeyim madem o kadar merak ettiniz. <laughs> İnsanlar baktım bana bakıyor, ben de şey yaptım. <laughs> Onları çektim. Ya dünkü manga konseri için konuşacağım. Manga konseri mükemmeldi. Hayvan gibi bağırdık. O kadar çok bağırdık ki artık boğazım, sesim kısıldı böyle. Gerçekten mahvoldum. Ya sizler için o videoyu çektim. Bir zahmet değer gösterip like atarsanız, izlerseniz, kanalıma abone olursanız birazcık yükselmiş olurum ve böyle Malatya'daki bütün etkinliklere sizler için gider çatır çatır çekim yaparım ve gerçekten paylaşırım. Oturduğunuz yerden keyifle izlersiniz. Alırsınız çayınızı, bisküvitinizi, artık tatlılarınızı. Hayatın tadını çıkarırsınız benim gibi. <laughs> Ama dün çok tepindik ya. Halen boğazım böyle o kadar bağırdık ki boğazımı yırttım yani. Öyle bir konserdi yani. Çok kalabalıktı, çok iyiydi, çok keyifliydi. Ben de o hayatın tadını çıkartmak adına gittim ve tepindim o konserde. Güzel oldu mu dersen çok güzel oldu. Gerçekten arkadaşlar gitmeniz lazım. Yani böyle artık heyecansız, spontane yaşanmıyor. Anladınız mı? Artık bir heyecan lazım insanların hayatına. Heyecan, eğlence, tutku, ne bileyim böyle bir mutluluk şart ya insana. Ve spontane yaşamamak lazım. Ben sıradan olmaktan hoşlanmıyorum. Ben moruk gibi yaşamayı sevmiyorum. Ha huzur severim ama moruk gibi yaşamayı da sevmem. Aksiyon severim yoksa gerçekten. Birçok kızla tanıştım konserde. Çok güzel anlaştık birkaçıyla, takipleştik birkaçıyla, samimiyet yakaladık. Bakalım zaman ne gösterir bilmem. Ama böyle güzel insanlarla tanıştım diyebilirim. Tadını çıkartacağız bundan sonra hayatın ve keyfimize bakacağız. Bu arada geziyorum. Ya iki defa video kaydettim. İkisini de <laughs> bilmeden ön kamerayla kaydetmişim. Yani telefonu böyle tutuyorum ya. Telefon öne bakıyor, bana bakmıyormuş. Onu anladım. Şu an telefon bana bakıyor. O yüzden <laughs> insanlar da biraz tuhaf karşılıyor. Bir çocuk var düşünün, böyle elinde kamerayla böyle geziyor ve konuşuyor. İnsanlarımız biraz bu durumu benimseyemediği için tuhaf bakıyorlar böyle. Bir alışsalar her şeyi aşacağız. Alışamadılar yani şu YouTuber'la, TikToker'la, ne bileyim Instagram'la, Vlogger'la bunlara alışması lazım insanlar. İşte insanlar alışamadığı için bir türlü uyum sağlayamıyoruz işte. Bakacağız. Bakalım. İnsanların içinden geçmek de problem oluyor. Böyle geçiyorsun, herkes sana bakıyor. Evet, tuhaf gözlere maruz kalıyorsun. Kendini ifade edemiyorsun, kendini anlatamıyorsun. Ne bileyim ya. Tuhaf tuhaf işler işte.
<laughs> Son bir umut verseler ne güzel olacak. Bir gün her şey deseler inanırım, belki de bu yalan. Ben de alışım. Çok iyi konserdi gerçekten. Manga dün esti geçti Malatya'da. Ve güzel arkadaşlıkların kurulmasına da vesile oldu benim için. Ben bayağıdır aktif bir şekilde kimseyle iletişim kurmuyordum. Çünkü gerçekten klişeleşmiş insanlardan hoşlanmadığım için. Ama artık kabuğumu kırdım. Artık kimseden bir beklenti olmadan ya da bir şey beklemeden direkt arkadaş oluyorum. Yani artık nasıl bir kişilikmiş, nasıl bir karaktermiş umursam arkadaş olurum. Devam ederse devam ederim. Devam etmezse devam etmem. Bu işler böyle arkadaşlar. Yani olursa oluyor. <laughs> Olmazsa da yapacak bir şey yok. Önünüze bakmak zorundasınız. Öyle yapacağım bu saatten sonra. Bugün biraz gezeceğim. Genelde hep yaptığım şey gezmek zaten. <laughs> Ya bir de tabii ki çalışıyorum bir sitede. Yani bir sitede falcılık üzerine çalışıyorum. Gerçekten o siteden hayatımı geçindiriyorum. Ondan sonra da şey yapıyorum. Sizin için YouTube'a video atıyorum. Tabii ki güzel oluyor. En azından benim gibi bir insanla sohbet etmiş kadar samimiyetimi yakalamış oluyorsunuz. Yani ben bu internete zaten iyi para ödüyorum. Bir zahmet bugün zaten 2 tane video yükledim size. Yani 26 Haziran Manga konseri için 2 videoyu ayrı ayrı ayıklayıp yükledim. Emek verdim. Siz de o emeğin karşılığını verirseniz çok sevinirim gerçekten. Çünkü emek var o videoda. O videonun hakkını verin. Bekliyorum o yüzden. İnşallah kanalım yükselecek bir gün. Ben de size mükemmel videolar çekeceğim. Ya zaten ben böyle sıkıcı olmayı da sevmem. Egzotik ve eğlenceli şeylerden hoşlanırım. Sıradanlık zaten benim hayatım tarzı değil. Bugüne kadar olmadı da. Şu an zaten şeydeyim mesela. Burası Emeksiz Malatya arkadaşlar. Bir 10 dakikalık video çekeceğim. Vlog olsun. Maksat insan görelim biraz. Hani şey olsun, zaman geçsin, forward olsun. Ama dünkü kalabalığı görmeniz lazımdı arkadaşlar. Devasa bir kalabalık vardı ya. Doğaüstüydü gerçekten. Çok keyif alarak böyle <laughs> Gittiğim konserlerden biri. Ya yıllar önce Manga gelmişti. Manga, Şebnem Ferah, Emre Aydın, Hayko Cepkin, ne bileyim Tarkan falan da Gençlik Festivali vardı ama şimdi de şey yapmışlar. Yeşilyurt Gençlik Festivali. Umarım bir daha Gençlik Festivali olur ve şey yaparız. Böyle gideriz. Ben çünkü seviyorum böyle ortamlar. Böyle ortamlar güzel. Belki Zeytinli Rock Festivali'ne gideriz. Bilmiyorum artık, bakacağız durumlara. Zaman ne gösterir. Balıkesir Zeytinli Rock Festivali vardı. Ya tabii ki de <clears throat> gitmeyi isterim. Ama Malatya'da zaten çok organizasyon yapılmıyor. Zaten 2-3 sanatçı geldi. Birisi Kıraç, birisi Mustafa Ceceli. Kıraç'la Mustafa Ceceli'yi sevmiyorum gerçekten. Ne yalan. Benim tarzım değil. Ama Manga'ya giderim. Manga Türkiye'nin Linkin Park'ı yani. Linkin Park gibi bir grup dünyaya hükmetmiş. Dünyaya kendini açmış. Kendini dünyaya belli etmiş bir grup. Yani kim olsa gider Linkin Park gibi bir grubu dinler abi. Çünkü gerçekten sound iyi. Ya çok böyle aman gitar var bir sound yoktu. Yani böyle full setup'tı yani ama elektrik gitar. Hani gerçekten çok az gitar yani çok az gitar partisyonun içinde kaldı. Normalde Manga'nın bütün müzikleri gitara dayalı ama yani bilmiyorum, çok tadına doyamadım diyeyim ya. Doyuma ulaşamadım ben. Daha çok doyuma ulaşmak isterdim. Çünkü gerçekten rock müzik dediğim full elektro gitarın böyle içinden geçtiği, power chord'ların olduğu en güzel şey olmalı. Müzik tarzı. Benim için öyle tabii. Doyman lazım. Bir doyum vardır ya. Lezzeti vardır bir müziğin. İşte lezzetine doyamaz. Benim de o tadı damağımda kaldı diyelim. O civarlarda bir şey işte. Bir de geziyorum, insanlar <laughs> bana bakıp bakıp gülüyor ya. O eğlenceli oluyor. Valla komik oluyor öyle. Elim de yoruldu şu şeyi tutmaktan. Selfie çubuğunu. Ya bir selfie çubuğu alıyorsunuz 20 liraya, YouTuber'lığa başlıyorsunuz. Bakın en basit YouTube kanalı böyle. Yani YouTuber'lar ne yapıyor? Biz Hello abi, kolay gelsin. Seni de çekeyim. Sizi de göstereyim. Vallahi ünlü olduğunu söyleyeyim. <laughs> Adamları da ünlü ettik. <laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Yani kamerayla bir yere gitmek zor böyle. İnsanlar tuhaf tuhaf <laughs> şey yapabiliyor yani. Ne derler? Sizi kesebiliyorlar. Kaldım kala kaldım vallahi burada. Şuradan geçebilirsem inşallah daha iyi olacak benim için. Şimdi millet diyor bu manyak ne çekiyor ama yapacak bir şey yok.
<laughs> Şuradan da kurtuldum, tamamdır. Oh! Neyse, çarşıya geldim ya, geziyordum biraz. Dedim hazır gelmişken biraz çarşı gezeyim. Çarşıda dolaşayım. Çok güzel bir oda parfümü kokusu var buralarda. Gerçekten kokuyu beğendim. Videoyu çektiğim süre içerisinde çarşıya geldim. Yani yaklaşık 15-20 dakikada yürüyorum ama bu üçüncü <laughs> defa deneyişim. Ya ikisinde de ön kameradan çekim yapmaya başlamışım. Ön kameradan yaptığım için şey yaptım. Hemen <laughs> yanlışımı düzeltip arka kameraya aldım. İnsanlar gülmüştür kesinlikle bana. Neyse, bu da bir açıklayıcı video olsun. Kanalımı takip ederseniz, videolarıma like atarsanız size söz veriyorum. Malatya'da hayal gücünüzün ötesinde bütün etkinliklere, bütün aykırı yerlere, aykırı mekanlara gidip çekim yapacağım. Söz veriyorum. Yani bütün kafeler olur, bütün böyle rock barlar, rock bar yok Malatya'da. İşte köhne bir yer var böyle rock bara benzetilen. Oraya bile giderim sizin için. Ve çekim yaparım. Ve ilginç egzotik yerler biliyorum Malatya'da. Anlatırım size. Şey yaparım yani, böyle çekerim sizin için. Bakalım videom kaç dakika olmuş. Evet, 10 dakika geçmiş zaten. Şu an merkezdeyim zaten. Konserle ilgili fikirlerimi söyledim. Şöyle ufaktan da bir merkezi göstereyim böyle. Merkezi de çekeyim. Ondan sonra videomu sonlandıracağım. Tekrar ediyorum, bakın sizin için o kadar güzel videolar çekiyorum. Benim kanalımı takip edin. Videolarıma like atın. Ve paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. O yüzden şimdiden teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.